İnsan olarak psikofizik kaynaklarımız sınırlıdır. İşimizdeki ve özel hayatımızdaki problemlerin üstesinden gelmek için bu kaynakları kullanırız. Bunlar basitçe zihinsel, duygusal ve fiziksel enerjilerimizdir. Hayatımızın sağlıklı akışı, iş ve özel yaşamdaki problemleri çözmek için bu enerjileri dengeli dağıtmamıza bağlıdır. İş yerinde yaşanılan baskı, çatışma, güvensizlik, düzensiz ve uzun mesai saatleri, güvencesizlik, belirsizlik ve gelecek kaygısı ve kötü çalışma koşulları bu olumsuzlukları dengelemek için daha fazla psikofizik kaynak kullanmamıza sebep olur. Elbette bu kaynağı bulmak için özel yaşamımıza, ailemize, gelişimimize ayırdığımız kaynakları kullanmak zorunda kalırız. Bu durum orta dönemde özel hayatımızda bir takım problemler oluşmasına, eş, ebeveyn, evlat, arkadaş gibi rollerin hakkını veremememize yol açar. Sonuç olarak özel yaşamımızda ortaya çıkan bu sorunları çözmek için daha fazla psikofizik kaynağa ihtiyaç duyarız. İş ve özel yaşamımızda ortaya çıkan problemleri çözmek için yeterince kaynağımız kalmadığı zaman tükeniriz. Buna tükenmişlik sendromu diyoruz. Tükenen çalışanların iş tatminleri düşer, bağlılıkları ortadan kalkar, gelişme ve öğrenme enerjileri kalmaz. İyi bir iş yeri çalışanlarının psikofizik kaynaklarını dengeli kullanmaları için iş dağılımını ve çalışma koşullarını yakinen takip etmelidir. Aksi halde zihnen, ruhen ve bedenen çalışanını kaybeder. Sağlıklı bir yaşam için psikofizik kaynaklarınızı dengeli kullanın ve bu kaynakları hoyratça kullanmayı talep eden iş yerlerinden aileniz ve sevdikleriniz için uzak durun. Eğer tükenmişlik hissi yaşadığınız tecrübeleriniz varsa bu videonun altında bizlerle paylaşabilirsiniz.